Alışveriş merkezleri, berberler ve kuaförler açılacak. Ama nasıl sorusunu sormuştuk. Hemen şimdi canlı yayın noktamıza gidelim. O noktada Mehmet bizleri bekliyor. Yanılmıyorsam bir kuaför salonunda. Mehmet, hangi hazırlıklar yapılıyor? Nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Bir de şunu soracağım. Az önce gazetelerden birini okurken ekranlara taşıdım. Randevuyla çalışacağı için günler öncesinden dolduğu, hatta açıldıktan sonra birkaç gün boyunca boş yer olmadığını belirtmiş bir kuaför. Bulunduğun noktada da benzer bir tablo var mı? Bunu da aktarır mısın lütfen?
Evet Haktan Uysal, şüphesiz ki bugünlerde berberlerde, kadın kuaförleri ve güzellik salonlarının tamamında randevular dolmuş diyebiliriz ki geçtiğimiz dakikalarda burada yine salon sahibiyle yaptığımız röportajda kendisi de önümüzdeki, yani açıldıktan ilk üç gün boyunca çok yoğunuz ve randevu sistemiyle de şu an itibariyle bir yoğunluk yaşanıyor dedi ve sizin de belirttiğiniz gibi normalleşme süreciyle birlikte on bir Mayıs'ta kadın kuaförleri, güzellik salonları ve berberler müşterilerine kapılarını açacaklar ve bu süreç içinde çok kısa bir süreleri var ve şu an burada da aslında hummalı bir çalışma var. Bakın hemen girişe baktığınızda gerekli uyarıların tamamı işte burada bulunuyor. Elinizi sıklıkla dezenfekte edin gibi ve birçok uyarının olduğunu görüyorsunuz. Ve yine şüphesiz ki tüm güzellik salonlarında ve berberlerin hemen girişinde ateş ölçer olacak ve ateşler ölçüldükten sonra burada hepsinin yüzlerinde maskeleri takmaları ve yine aynı şekilde eldivenli olmaları için de gerekli hazırlıklar yapılmış. Dezenfektan kutuları da şu an itibariyle hemen güzellik salonunun girişine. Dilerseniz detaylarını sizlere aktaracağız ama hemen salonun sahibi yanımızda Ali Rıza Çukur.
Mehmet, bir virgül, detayları konuşalım, detayları dinleyelim Mehmet ama bir virgül koyalım konuğuna geçmeden önce. Bir değerli konuğumuz da var.
Ali Rıza Çukur.
O konuğumuzla birlikte aslında e, sizin yapacağınız yayını izlemek isteriz. Bir uzman konuğumuz e, doçent doktor Gülsen Meral. Hemen